Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere benim küçücük oyuncak bir köpeğimi göstereceğim. Ta ablamın en büyük yirmi beş yaşındaki ablamın bebekliğindeki köpeği. Bakın çok tatlı değil mi? Bunun benekleri varmış şöyle şöyle damatçalıymış. Ama benekleri yıkaya yıkaya gitmiş, böyle sökülmüş. Yazık ama. Çok tatlı değil mi sizce? Oy çok şirin bu köpek. Ben çok seviyorum bu köpeği. Sürekli kucağımda her yere giderken. Mesela bugün akşam da bir yere gideceğiz. Yine kucağımda olacak bu köpek. Sonra benim ders kitaplarım var. Bugün benim eşyalarımı tanıtıyorum. Bakın okuldan aldığım temel dersler. İçini şöyle gösterebilirim. Şöyle koyayım. Ve bay bay. Gösterdim eşyalarımı. Sonra bir eşya daha var benim. Bu bana özel. Elmas açacağım. Çok güzel bir açacak benim. Elmas gibi, bakın şuraları şaşırtıyor insanı. Elmas gibi parlıyor. Ee, bu videoda sonuna geldim. Ee, hızlı bir video oldu. Sadece eşyalarımı tanıttım. Bir video daha çıkacağım şimdi.